Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tavuklarımızı göstereceğiz. Lojmandayız. Kiles lojmanları. Bakın. Bakın böyle görünüyor. Diğer horozları gösterelim. Bakın arkadaşım, tanışın. İsmini söyler misin?
Merhaba, benim adım Mehmet Emin Arık. Soyadım Arık.
Tabii. Bu benim arkadaşım. Bakın biraz kızabilirler. Bu kurktur. Kurk diyor baba, bu da kurk.
Evet, bu benim. Kork diyor, kork.
Bu da beyaz. Ama bu, bu biraz akli dengesi yerinde değil.
Evet, aklı dengesi değil.
Dün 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 şu galiba galiba şu dün dün yumurtlamıştı. Yumurtasını ben aldım oradan.
Lan baksana. Ah.
Baksın. Bak bizim araba da orada duruyor.
Bak şu araba Ertuğrul'un arkadaşının. Aa bak tut, tut tehlike.
Evet arkadaşlar, biraz meşguldüm. Kusura bakmayın.
Evet, meşgul.
Meşgul olmak zorundayız çünkü bugün misafirimiz var. Arkadaşlar şuradan falandı. Hiç ismi, isim falan da yok. Arkadaşlar canlı yayınımı hiç açamam. Vallahi telefonun sahibi normalde ben değilim, babamdır. Ve babam bir gün izin verirse telefon numaramı doğrulayıp canlı yayınımızı başlatacağız.
Evet.
Allah doğum günümde başlatabilirim arkadaşlar. Temmuz. Bugün ayın kaçı lan? Bir iki dakika bakmalıyız arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın.